Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle özel adlar konusunu öğreneceğiz. Ama özel adlar konusuna geçmeden önce ben size Kim Daha Özel isimli hikayeyi okumak istiyorum çocuklar. Efendim, özel ad ne midir? Eğer hikayemizi bir dinleyin bakalım çocuklar. Hikayedeki çocuklar da çünkü bunun için bu sebeple tartışıyorlar. Bakalım siz bulabilecek misiniz özel adları? Evet, hikayemizin ismi Kim Daha Özel? Mert ve Arda isminde iki arkadaş vardı. Bu iki arkadaş birbirlerini çok kıskanıyorlardı. Bu yüzden de ne zaman bir araya gelseler tartışmaya başlıyorlardı. Yine böyle bir araya geldikleri bir gün parkta oyun oynarlarken birden tartışmaya başladılar. Hangi konuda mı? Kimin daha özel olduğu konusunda. Gelin biraz onların tartışmalarını dinleyelim. Arda, benim ismim seninkinden daha özel. Çünkü benden bir tane var. Benim eşim ve benzerim yok, dedi. Mert, benim ismim daha özel. Asıl benden bir tane var. Senden ise iki tane var. Çünkü senin ikizin var, dedi. Arda, ikizim olsa da, birbirimizin dış görünüşü aynı olsa da biz farklı iki insanız. Benim ismim daha özel, dedi. Mert, Ankara daha özel. Çünkü ondan bir tane var, dedi. Arda, hayır, İstanbul daha özel. Asıl onun eşi ve benzeri yok, dedi. Mert, benim kuşum Nane, senin köpeğin Boncuk'tan daha özel, dedi. Arda, hayır, benim köpeğimin adı daha özel, dedi. Kendilerini tartışmaya öyle bir kaptırmışlardı ki onları bir süredir izleyen Hasan dedeyi fark etmediler bile. Hasan dede aralarına girdi. Çocuklar, ikiniz de boşuna tartışıyorsunuz. İkinizin ismi de, şehirlerin adları da, hayvanlarınızın isimleri de özeldir. Çünkü evrende tek olan, eşi ve benzeri olmayan her varlığın adı özeldir, dedi. Mert, benim ülkem Türkiye daha özel. Eşi ve benzeri yok, dedi. Arda, bak buna katılırım işte. Gerçekten de dünyada Türkiye gibi bir başka ülke daha yok, dedi. Hep birlikte gülüştüler ve barıştılar. Bir daha da birbirlerini hiç kıskanmadılar. Evet, nasıl? Hikayemi beğendiniz mi çocuklar? Peki, hikayede geçen adlara dikkat ettiniz mi?
Evet çocuklar, ad ne midir? Ad, varlıklara verdiğimiz isimlerdir çocuklar. Her şeyin bir adı vardır. Mesela Ali, Ayşe, kalem, kitap, masa, kiraz hep isimdir. İsminiz olmadığını düşünsenize bir. O zaman size nasıl sesleneceklerdi? Şşt, buraya bak mı diyeceklerdi? Ya da arkadaşınızdan kaleminizi istiyorsunuz diyelim ki. Kalemini verir misin demek yerine şşt, şunu verir misin mi diyecektik. Hangisi daha kolay? Yani düşünsenize, arkadaşımıza şundan kastettiğimizin kalem mi, kitap mı, defter mi olduğunu anlayamayacaktı arkadaşımız. İşte bu karışıklıkların önüne geçmek için her varlığa bir isim veriyoruz çocuklar. Her varlığın, her kavramın canlı ya da cansız olsun bir ismi var çocuklar. Peki siz hikayemizde geçen isimlere dikkat ettiniz mi? Hikayemizde geçen isimlerin bazılarını yazalım mı? Ne dersiniz? Hadi birlikte yazalım. Mesela ne vardı? Mert. Evet. Evet. Mesela ne vardı? Arda vardı değil mi? Mesela ne vardı? Park vardı. Evet, kuş yazalım. Mesela ne dedik? Köpek dedik. Nane dedik. Kuş olan nane. Mesela köpeğin adı neydi? Boncuktu. Değil mi? Evet, boncuk yazalım. Sonra bazı şehirlerin isimlerini söylemiştik. Ne demişlerdi? Ankara mı daha özel, İstanbul mu? Değil mi? Bunu tartışmışlardı. Evet. Sonra onların arasına kim girmişti? Evet, Hasan Dede girmişti. Evet, Hasan Dedemiz. Yine kim var? Başka ne vardı? Ülkemizden bahsetti. Evet, Türkiye'den bahsettiler. Ve ne dediler? Mesela ne yazalım? Ülke yazalım. Ülke de geçiyordu orada. Çocuklar şimdi bu isimlere şöyle bir bakalım. Bakın bazı isimlerin ilk harfini büyük yazmışım. Değil mi? Evet, bazılarını da böyle küçük harfle başlamışım. Değil mi? Bakın bunlar büyük harfle başlamış. Bu küçük. İşte Ankara büyük, İstanbul büyük harfle başlamış. Hasan Dede büyük harfle başlamış. Türkiye büyük harfle başlamış ama ülke Küçük harfle başlamış. Peki şimdi neden acaba bazılarını büyük harfle başladık, bazılarını küçük harfle başladık? Evet, bunun sebebi ne çocuklar? Büyük harfle yazdığım kelimelerin, isimlerin özel isim olması. Yani biz isimleri şöyle ayırabiliriz. Özel olanlar, bir de özel olmayanlara. Özel olmayanlar diye ayırabiliriz. Özel adlar nedir? Eşi ve benzeri olmayan, evrende eşi ve benzeri olmayan, tek olan varlıklardır. <clears throat> Mesela işte burada Mert var, Arda var, işte Hasan Dede var. Bakın bunlar hep Hasan ismi var. Yani bunlar hep bir insanın ismi. İnsan isimleri özel isimlerdir çocuklar. Çünkü insan dediğimizde aklımıza bir sürü insan gelir. Ama Mert dediğimizde, Arda dediğimizde, Hasan dediğimizde hemen kim olduğunu biliriz. Onların içinden seçer alırız. Ya da işte mesela kuş dediğimizde aklımıza bir sürü kuş gelir. Muhabbet kuşu gelir, papağan gelir, güvercin, kumru gelir. Ama işte kuşum nane dediğimizde sadece bizim kuşumuz olan nane gelir aklımıza. Ya da işte köpek dediğimizde aklımıza bir sürü köpek gelebilir. İşte kangal gelir, kurt köpeği gelir, işte kanişler gelir. Ama köpeğim Boncuk ya da işte Mehmet'in köpeği Boncuk kayboldu dediğimizde hemen aklımıza o bahsettiğimiz kişinin köpeği gelir çocuklar. Yine il dediğimizde, ilçe dediğimizde, şehir dediğimizde aklımıza böyle bir sürü şehir gelebilir. Her birimizin aklına farklı bir şehir gelir. Mesela kimimizin aklına Ağrı gelir, kimimizin aklına Antalya gelir, kimisinin aklına Bursa gelir. Ama Ankara dediğimizde aklımıza sadece bir tane Ankara gelir. Herkesin aklına aynı Ankara gelir. Ya da İstanbul dediğimizde direkt aklımıza hepimizin de aynı İstanbul gelir. Çünkü dünyada bir tane daha İstanbul, bir tane daha Ankara yok. Değil mi çocuklar? Yine bakın ülke dediğimizde bir sürü ülke sayabiliriz. İşte Almanya deriz, Fransa, İngiltere diyebiliriz. Ama Türkiye dediğimizde sadece aklımıza Türkiye gelir. Çünkü Türkiye'den sadece bir tane vardır çocuklar. Yine bakalım burada Hasan Dede dedik. Dedeyi küçük harfle yazdık. Neden? Çünkü dede, yani dede tek başına nedir? Hani dede dediğimizde bir sürü dede gelebilir. Değil mi? Kimin dedesi belli değil ama işte Hasan Dediğimizde ismi Hasan olduğunda buradaki Hasan özeldir çocuklar. Çünkü artık kimden bahsettiğimiz bellidir. Bu yüzden dedeyi küçük yazdık. Mesela sizin çok karıştırdığınız bir şey var. Anne. Anne diyorsunuz ki işte anne çok özel. Anneyi ben büyük harfle yazıyorum o yüzden cümlede. Hayır. Evet tabii ki annelerimiz bizim için çok özeldir ama buradaki farklı bir şey çocuklar. Şimdi anne deyince aklımıza bir sürü anne gelir. Bir sürü anne gelir. Ama <clears throat> işte Ali'nin annesi Emine Hanım bize geldi dediğimizde biz oradaki Emine'nin artık kim olduğunu biliyoruz değil mi? Ama anne deyince bilmiyoruz. Bir sürü anne var. Ama ismini söylediğimizde biliyoruz. Yani unutmayalım, isimler özeldir çocuklar. İnsanların isimleri, ülkelerin isimleri, ülkelere verdiğimiz isimler, hayvanlarımıza verdiğimiz isimler ve daha sayabileceğimiz, birazdan söyleyeceğimiz birçok şey var. Özel isimlere örnek olarak verebileceğimiz. Çocuklar şimdi diyebilirsiniz ki öğretmenim tamam işte Mert, Arda, Boncuk, Nane, Ankara, İstanbul, Hasan, Türkiye bunlara özel isim dedik. O zaman peki diğerlerini şu küçük harfle yazdıklarımıza ne diyeceğiz? Bunlar özel isim değilse ne derseniz bunlara tür adı diyoruz çocuklar. Tür adı birden çok varlığı karşılıyor çocuklar. Aynı türden birçok varlık aklımıza geliyor tür adlarında. Hani demiştik ya mesela kuş deyince aklımıza bir sürü kuş geliyor. Serçe, güvercin, kumru, papağan, muhabbet kuşu gibi. Ya da mesela park deyince aklımıza bir sürü park geliyor. Araba parkları, çocuk parkları, milli parklar değil mi? İşte bunlara o yüzden tür adı diyoruz. Mesela köpek deyince bir sürü köpek geliyor aklımıza dedik. Kaniş, kangal, kurt köpeği gibi bir sürü köpek geliyor aklımıza dedik. İşte köpek de tür adı. Aynı şekilde şehir dediğimizde de yine bir sürü şehir geliyor aklımıza. Şehir de bir tür adıdır çocuklar. Evet, şimdi özel isimlere devam edeceğim. Çocuklar, özel ad neydi? Evrende eşi ve benzeri olmayan, yani tek olan varlıklara biz özel ad diyorduk. İşte bunlardan ilk olarak ne diyebiliriz? İnsan ad ve soyadları özel addır çocuklar. Mesela bir örnek verelim. Ne diyelim? Ayşe Kaya yazalım. Bakın ismi Ayşe, soyadı Kaya ve hem isminin ilk harfini hem de soyadının ilk harfini büyük harfle yazdık. Yine burada özel adlarla ilgili olarak size üstüne basa basa söylemek istediğim bir şey var. Özel adlar çocuklar cümlenin neresinde olursa olsun, ister başında, ister ortasında, ister sonunda, cümlenin neresinde olursa olsun özel adların ilk harfini büyük harfle yazıyoruz çocuklar. Bunu unutmayalım. Bu çok önemli bir kural.
Evet, mesela bununla ilgili bir örnek verelim. <clears throat> Bugün bize Fatma teyze geldi dediğimizde bakın Fatma ismi cümlenin başında olmamasına rağmen büyük yazılmış. Neden? Çünkü Fatma insan ismidir ve insan isimleri özeldir. Cümlenin neresinde olursa olsun büyük harfle yazılır çocuklar. Bunu unutmayalım. Evet, şimdi ben burayı bir temizleyeyim. Sonra diğerine geçelim çocuklar. Evet. İkinci olarak diğer özel adlarımız nelerdir? Yerleşim yerleri çocuklar. Yerleşim yerleri özel addır. Nedir bu yerleşim yerleri? Mesela ülke, ülkeler. Evet. Şimdi ülke deyince bir sürü ülke geliyor aklımıza. Ne dedik? İşte Almanya, Türkiye, Kırgızistan, Azerbaycan, bir sürü ülke geliyor. Ama biz bunların içinden sadece Türkiye dediğimizde bir tane Türkiye geliyor ya da sadece Azerbaycan dediğimizde Azerbaycan geliyor çocuklar. İşte bu Türkiye, Azerbaycan, Almanya, İngiltere gibi ülkeler gibi isimlere, gibi ülke adlarına biz yine özel isim diyoruz. Bunlar da özel isim. Bir tane ülke adı yazalım mesela. Biz yine Türkiye'yi verelim örnek olarak. Mesela ne var? Şehir var çocuklar. Şehir adları da özel isimdir. Şimdi şehir deyince aklımıza bir sürü şehir geliyor. Ağrı geliyor, işte İstanbul, Ankara, Antalya, Bursa, Ordu değil, bir sürü şehir var. Ama biz bunlardan bir tanesini söylediğimizde mesela Ordu dediğimizde bir tane Ordu var ya da Antalya dediğimizde bir tane Antalya var. Dolayısıyla işte Antalya nedir? Özel isimdir. Yine şehir adı, il adı da diyebiliriz buna. İlk harfini yine nasıl yazıyoruz çocuklar? Büyük harfle yazıyoruz. Mesela ne dedik? İlçe adları var dedik değil mi? Evet. İlçe adları da yine yerleşim yerleridir ve ilçe adları da büyük harfle yazılır. Mesela biz buraya Antalya yazdık. Şimdi Antalya'nın bir ilçesini yazalım. Şimdi Antalya'nın ilçeleri dediğimizde 19 tane ilçesi var ve bir sürü ilçe geliyor aklımıza. Ama Manavgat dediğimizde mesela bir tane Manavgat geliyor. Dolayısıyla Manavgat özel isim oluyor çocuklar. Yine mesela ilk harfini büyük yapıyoruz. Şöyle çizelim karışmasın. Ne dedik? İşte mahalle. Mahalle adları da yine nedir? Özel addır. Bir tane Manavgat'ın bir mahallesini yazalım. Mesela ne diyelim? Ilıca Mahallesi diyelim. Ilıca Mahallesi. Evet.
Şimdi burada aslında mahalle nedir? Tür adıdır. Çünkü mahalle deyince bir sürü mahalle gelir aklımıza, değil mi? İşte Milli Egemenlik Mahallesi deriz, Manavgat'ın mahallelerini sayarken Ilıca Mahallesi deriz, Çolaklı Mahallesi deriz. Bir sürü mahalle gelir aklımıza. O yüzden mahalle ismi tür adıdır ve küçük harfle yazılır. Ama burada ne yaptık? Büyük yazdık, değil mi? Neden? Çünkü burada mahalle adı Ilıca ile birlikte kullanıldı. Yani o mahallenin ismiyle birlikte kullanıldı. İsmiyle birlikte kullanıldığında çocuklar ilk harfini, mahallenin de ilk harfini büyük harfle yazıyoruz. Yine örneklerimize devam edebiliriz. Mesela sokak adları. İşte ne sokağı diyelim? Mesela Çiçek Sokak diyelim. Sokak adımız ne olsun? Çiçek Sokak olsun. Yine aynı şekilde bakın. Sokak normalde küçük harfle yazılır ama ismiyle birlikte kullanıldığı için büyük harfle yazarız çocuklar. Yine mesela cadde adları. Şimdi mesela cadde normalde küçük yazılır ama şöyle şuraya yazayım tahtamda. Yer kalmadı masamda. Cadde adları mesela ne diyelim? Atatürk Caddesi diyelim. Şimdi Atatürk Caddesi dediğimizde caddenin ilk harfini yine büyük yazıyoruz. Neden? Çünkü ismiyle birlikte kullanılıyor. İsmiyle birlikte kullanılıyorsa büyük harfle yazıyoruz. Ya da işte apartman isimlerimizi yazarken mesela ne diyelim? Sevgi Apartmanı dediğimizde apartman normalde küçük harfle yazılır ama ismiyle birlikte kullanıldığı zaman çocuklar buradaki gibi ismi neymiş apartmanın? Sevgi. İlk harfini büyük yazıyoruz. Anlaşıldı mı? Evet, üçüncü olarak hayvanlara verdiğimiz isimler çocuklar. Hayvanlara verdiğimiz isimler de özel addır. Mesela bizim kuşlarımız var. Kuşlarımızın ismi, birisinin ismi Nane, diğerinin ismi Limon. Normalde nane ve limon küçük harfle yazılır ama burada kuşların ismi olduğu için ilk harflerini büyük yazdık. Ya da mesela bir kedimiz var. Adı ne olabilir? Kedimizin Pamuk olabilir. Değil mi? Evet. Gibi daha bir sürü örnek verebiliriz. Minnoş diyebiliriz hayvanlarımıza. İşte karabaş diyebiliriz. Boncuk diyebiliriz. Bir sürü isim verebiliriz çocuklar. Eğer dediğim gibi biz bunları hayvanların ismi olarak kullanıyorsak büyük harfle yazacağız. Çünkü hayvanlara verdiğimiz isimler de özel isimdir.
Evet, dördüncü olarak kurum adlarını örnek verelim çocuklar. Kurum adları da özel addır ve büyük harfle yazılır. Mesela kurum adı nedir? İlk okullarımız bir kurumdur çocuklar. Hastaneler bir kurumdur. İşte sağlık ocakları bir kurumdur. İşte bunlar isim, bu kurum adlarını yazarken biz her zaman büyük harfle yazıyoruz çocuklar. Mesela örnek verelim. Ne diyelim? Çolaklı İlkokulu diyelim. Yine Çolaklı İlkokulu derken yine Çolaklı'nın ilk harfini ve ilkokulun i'sini büyük yazıyoruz. İlkokul normalde küçük yazılır çocuklar. Çünkü ilkokul deyince aklımıza bir sürü ilkokul gelir. İşte Atatürk İlkokulu gelir. İşte efendim yani çevremizde bir sürü ilkokul olabilir. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu vardır. Ne bileyim Yunus Emre İlkokulu vardır. Yani bir sürü ilkokul var. Ama biz burada Çolaklı İlkokulu dediğimizde sadece Çolaklı İlkokulu gelir aklımıza. Ve ilkokul normalde küçük yazılırken az önce de söylediğim gibi ismiyle birlikte kullanıldığı için büyük harfle yazılır çocuklar. Evet çocuklar, kitap, dergi, gazete adları, bunlar da özel addır çocuklar. Ve cümlenin neresinde olursa olsun ilk harflerini büyük yazarız çocuklar. Mesela kitap adı, bir tane örnek kitap adı yazalım. Ne yazabiliriz? Kurnaz Tilki. Kitabın adı Kurnaz Tilki olsun. Bakın kitap adının her kelimesinin ilk harfini büyük yazıyorum. Bakın ilk kelimesinin ilk harfini de büyük yazıyorum. İkinci kelimenin ilk harfini de büyük yazıyorum. Yine mesela dergi. Ne dergisi olabilir? Bilim Çocuk dergisi olsun. Evet, yine bakın Bilim Çocuk dergisi derken yine ilk harfini nasıl yazıyorum? Büyük yazıyorum çocuklar. Bilim Çocuk derginin adını büyük yazıyorum. Yine gazete adları. Mesela bir sürü gazete var. Ne var? <clears throat> Sabah gazetesi var. İşte efendim Hürriyet gazetesi var. Cumhuriyet gazetesi var. Yani bir sürü gazete var. Daha örnek verebileceğimiz. Bakın dikkat edin. Bunların da hep ilk harflerini nasıl yazdım çocuklar? Bu gazetelerin isimlerini hep nasıl yazdım? Büyük yazdım. Buna da dikkat ediyoruz çocuklar.
Tabii burada çocuklar şuna dikkat edelim. Şimdi evet, Bilim Çocuğu büyük yazdık ama az önce mesela mahalle normalde küçük yazılır ama ismiyle birlikte yazılırken mahalleyi de büyük yazarız demiştik. Ama buradaki kural farklı çocuklar. Bakın Bilim Çocuk dergisi yazdım ama dergiyi küçük harfle yazıyorum. Ya da Sabah gazetesi dediğimde Sabahı büyük yazıyorum. Gazetenin adını büyük yazıyorum. Ama gazeteyi küçük yazıyorum. Küçük harfle yazıyorum. Hürriyet gazetesi derken gazetenin adını büyük harfle yazıyorum ama gazeteyi küçük harfle yazıyorum. Aynı şekilde Cumhuriyet gazetesi derken de ilk Cumhuriyet'in gazetenin adını büyük harfle yazıyorum ama gazeteyi küçük harfle yazıyorum. Buna dikkat edelim. Evet, yine çocuklar dil adları da özel addır. Yani dil adı dediğimiz nedir? Türkçe bir dil adıdır. İngilizce bir dil adıdır. Almanca, Fransızca, bakın bunlar her biri bir dil adıdır ve ilk harfleri büyük yazılır. Mesela Türkçe derken bakın ilk harfi büyük yazılır. İngilizce derken yine ilk harfi büyük yazılır. Bu şekilde devam ettirebiliriz çocuklar. Evet, yedinci olarak bayram adları. Yine bayram adları da çocuklar büyük harfle yazılır. Mesela yakında kutlayacağımız bir bayram var. Nedir? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Evet. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı derken bakın bayram ismimizin her kelimesinin ilk harfini büyük yazdım. Bakın sadece V'yi küçük yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Evet. Bakın hepsinin de ilk harfini nasıl yazıyorum? Büyük yazıyorum çocuklar. Her kelimesinin ilk harfini büyük yazacağım. Ya da mesela Cumhuriyet Bayramı dediğimde yine aynı şekilde bu bayram isminin de her kelimesinin ilk harfini büyük yazıyorum. Bayramı da büyük yazıyorum çocuklar. Bayram normalde küçük yazılır. Çünkü bayram dediğimizde bir sürü bayram aklımıza gelir. Ramazan bayramı, Kurban bayramı, Cumhuriyet bayramı, Zafer bayramı. Ama Cumhuriyet Bayramı dediğimde sadece bir tane bayram gelir aklıma. 29 Ekim'de kutladığımız bayram gelir. Bu yüzden ilk harflerini, her kelimesinin ilk harfini büyük yazıyoruz. Yani bayram kelimesi de ismiyle birlikte kullanıldığı için büyük harfle yazılıyor çocuklar. Yine mesela Ramazan Bayramı dediğimde de aynı şekilde isminden dolayı bayramı da büyük yazıyorum ismiyle birlikte kullanıldığı için çocuklar.
Evet çocuklar, son olarak deniz, şelale, göl, dağ, ırmak adları da özel addır ve büyük harfle yazılır çocuklar. Mesela örnek verelim. Akdeniz. Evet. Akdeniz bir deniz adıdır. İşte Karadeniz bir deniz adıdır. Mesela Ege Denizi. Evet. Şimdi burada Akdeniz iki isim birleşmiş. Ak ve deniz birleşik olduğu için buradaki deniz küçük. Aynı şekilde Karadeniz, kara ve deniz birleşik olduğu için buradaki deniz küçük ama buradaki Ege Denizi'ndeki deniz ayrı yazılıyor. Bu yüzden büyük harfle yazdım. Neden büyük harfle yazdım? Ne demiştim? İsminden dolayı özeldir. Yoksa deniz deyince aklımıza bir sürü deniz gelir. Normalde deniz bir tür adıdır ve bir sürü deniz gelir. Akdeniz, Karadeniz, Marmara Denizi, Ege Denizi, bir sürü deniz gelebilir aklımıza. Ama Ege Denizi dediğimizde sadece Ege Denizi gelir ya da Karadeniz dediğimizde Karadeniz, Akdeniz dediğimizde Akdeniz gelir. Bu yüzden isimlerini büyük harfle yazıyoruz ve eğer deniz ismiyle birlikte kullanılıyorsa dediğim gibi kendisi de büyük harfle yazılır isminden dolayı. Yine ne dedik mesela? Şelale. Ne şelalesi yazalım? Manavgat Şelalesi yazalım. Manavgat Şelalesi. Yine Manavgat Şelalesi yazarken de yine Manavgat Şelalesi özel isimdir. Manavgat'ı ilk harfini büyük yazıyoruz. Şelale de ismiyle birlikte kullanıldığı için çocuklar yine büyük harfle yazılır. Çünkü şelale deyince bir sürü şelale gelir aklımıza. İşte Düden Şelalesi gelir, Manavgat Şelalesi gelir ama Manavgat Şelalesi ya da sadece Düden Şelalesi dediğimizde sadece söylediğimiz şelaleyi düşünürüz çocuklar. Başka bir şelale gelmez aklımıza. Yine göl. Mesela ülkemizin en büyük gölü nedir? Van Gölü. Yine Van Gölü de özel isimdir ve büyük harfle yazılır. Göl normalde küçük harfle yazılırken ismiyle birlikte kullanıldığı için büyük harfle yazılır. Mesela ne var başka? Tuz Gölü var çocuklar. Bir de ikinci büyük gölümüz ülkemizin. Yine aynı şekilde bakın ilk harfleri yine nasıl büyük. Çünkü özel isim çocuklar. Mesela dağ adı var. İşte Ağrı Dağı mesela en yüksek dağımız. Yine Ağrı Dağı'nı da yine aynı şekilde dağ adı normalde küçük yazılır. Çünkü dağ deyince aklımıza bir sürü dağ gelir. Erciyes Dağı var, işte Ağrı Dağı var, Nemrut Dağı var, Süphan Dağları var, Toroslar var değil mi? Bir sürü dağ geliyor ama Ağrı Dağı dediğimizde sadece Ağrı geliyor. O yüzden ilk harfini nasıl yazıyoruz? Büyük yazıyoruz ve dağ da normalde tür adıdır. Küçük yazılırken burada ismiyle birlikte yazıldığı için büyük harfle yazılıyor. Mesela ırmak adları. Ne diyelim örnek olarak? Sakarya Irmağı diyelim.
Bakın normalde ırmak küçük harfle yazılır. Çünkü ırmak deyince aklımıza bir sürü ırmak gelir. Yeşilırmak var, Kızılırmak var, Aksu var, Ceyhan var. Yani bir sürü ırmak var. Ama Sakarya Irmağı dediğimizde sadece Sakarya Irmağı gelir aklımıza. Ve yine dediğim gibi ilk harfi nasıl yazılır? Büyük yazılır. Irmak normalde tür adıdır. Küçük yazılırken ismiyle birlikte kullanıldığı için büyük harfle yazılır. Çocuklar, umarım bundan sonra özel adların yazımına dikkat ederiz. Evet, biraz fazla özel adımız var. Ama ben inanıyorum ki sizler zaman içerisinde özel adları çok güzel oturtacaksınız. Şimdilik özellikle insan adlarının, şehir adlarının, hayvanlara verdiğimiz adların, yine kurum adlarımızın, kitap adlarımızın büyük yazıldığını bilelim çocuklar. Diğerlerini de bilelim. Ama ilk etapta daha çok bunların üzerinde duracağız. Ve sizlerin de zaman içerisinde hepsini oturtacağınızı düşünüyorum. Yazılarımızda özel adları büyük yazmaya dikkat edelim çocuklar. Üst katta da çok fazla gürültümüz vardı. İnşallah sesler size yansımamıştır. Artık evden çıkamadığı için çocuklar evde enerjilerini atıyorlar. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz çocuklar.